Kültürel aktarım meselesi çok çok önemli. Aile içi kültürel aktarım çok kıymetli. Burada ailelerin evlatlarına kültürleriyle ilgili bilgileri temelden ve küçüklükten beri aktarmaları çok çok önemli. Burada ne yapabilir aileler? Mesela ziyaretlerde bulunmak ve sohbetler düzenlemek, geldikleri memleketlerini ziyaret etmek, akrabalarını ziyaret etmek, oradaki gelenekleri, görenekleri yerinde görmek çok çok önemli. Yani kültürel aktarımın ailede başladığını burada özellikle vurgulamamız gerekiyor. Ailenin evlatlarına kitaplar okuyarak, onlarla birlikte önemli tarihi yerleri ziyaret etmeleri çok kıymetli. Varsa geldikleri memleketleri, Türkiye'de köylerini ziyaret etmeli. Yani kendi geçmişine ait olan alandan bilgileri evlatlarına aktarmalı. Yani bu bizim kültürümüzün temeli diyebileceğimiz olanakları ve bilgileri onlara bizim sunmamız gerekiyor. Yani kültürel aktarımın ilk istasyonu diyebileceğimiz aileye çok büyük işler düşüyor. Ondan sonra aile bu işi sadece küçüklükte veya gençlikte yapıp durdurmamalı. Bu aktiviteler sürekli devam etmeli. Birlikte olmanın verdiği hazzı evlatlarımıza aktarmamız gerekiyor. Yaşı ilerlerken bu aile içi interaksiyonu sürdürmemiz gerekiyor. Aile içi interaksiyonu sürdürürken de değişik alanlarda faaliyet gösteren derneklerin etkinliklerine katılmamız gerekiyor. Ailenin haricinde kültürel aktarımı kimler yapmalı dersek, Türkiye'den Avrupa'ya giden, değişik memleketlerden giden insanlarımız hemşeri derneklerini kuruyorlar. Hemşeri derneklerinin düzenli programları oluyor. Yani kendi yöreleriyle ilgili halk dansları olabiliyor. Türkiye'den değişik gruplar çağırıyorlar, sanatçılar çağırıyorlar, değişik piyesler burada sunuluyor. Dolayısıyla ailenin yanı sıra STK'lar da kültür aktarımında çok önemli roller üstleniyor. Burada STK'lara baktığımızda birçok derneklerimiz var. Dini hizmet veren derneklerimiz var. Kültürel hizmet veren derneklerimiz var. Örneğin halk dansları dernekleri oluşturulabiliyor veya kitap okumaları gerçekleştirilen dernekler oluşuyor. Bağlama kurslarına evlatları Evlatlarımızı göndermemiz gerekiyor. Bu alanda da dernekler var. Yani bu bağlamda derneklerin etkinliklerine katılırken de şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dernekleri maddi ve manevi desteklememiz gerekiyor ki onlar da evlatlarımıza aktarmaları gereken bilgileri kaliteli bir şekilde aktarsın ve devamlılık olsun bunun arasında. Bu da çok kıymetli. Yani biz burada değişik STK'lardan, hemşeri derneklerinden hizmet beklerken onların hayatta kalmalarını da üyeliklerle, küçük meblağlarla bunlar olabiliyor. Üyeliklerle bu derneklerin hayatta kalmasını sağlamamız çok önemli. Bunun yanı sıra evlatlarımızı değişik noktalara, Türkiye'nin değişik noktalarına götürerek oradaki değerleri de, kültürümüzü de aktarmamız çok çok önemli. Yani seyahatlerle bir Bursa'ya gidebiliriz, bir Çanakkale'ye gidebiliriz. Türkiye'mizin çok değişik noktalarında olan lokasyonlara götürebiliriz. Artık şunu da söyleyebiliriz. Bu da çok güzel bir gelişme aslında. Avrupa içinde kültürümüz için faal olan ve kültürümüzün artık bir parçası olan lokasyonlara da götürebiliriz. Bu örneğin Köln merkezde Diyanete bağlı olan DİTİB'in bir cami merkezi var. Çok ilginç bir mimarisi var. Bu gibi yerlere çocuklarımızı götürebiliriz. Bu gibi yerlere götürdüğümüz zaman orada da tabii ki kitapçılar var. Değişik Türkiye orijinli ürünler var. Bunları evlatlarımızla tanıştırabiliriz. Dolayısıyla seyahatler yapabiliriz, kitaplar okutabiliriz. Aile açısından aileyle birlikte değişik noktalarda onları bir araya getirebiliriz. Yani temel olarak baktığımızda kültürümüzü evlatlarımıza aktarma noktasında ilk başlıca adım sorumluluk ailelerin, her zaman olduğu gibi aileler bu alanda adım atması gerekiyor. Aileler bu alanda adım atarken de sadece kendi içlerine kapanık bu mikro kültürü aktarmanın yanı sıra bir genel kültür aktarımı da önemli. Burada kültür derken dinimizin getirdiği güzellikleri aktarırken milli güzellikleri aktarmakta da özellikle fayda var. Bu bilinçle büyümelerini, bu bilinçle gelişimlerini desteklememiz gerekiyor. Ebeveynler olarak kültür aktarımı anlamında da tabii ki çok kıymetli olan alan bizlerin nasıl olduğudur. Evlatlarımızın bizleri nasıl gördüğüdür. Biz evlatlarımıza ebeveynler olarak rol model olmamız gerekiyor. İyi bir örnek olmamız gerekiyor. İyi bir örnek olursak çocuklarımız elbette bizden gördüğünü istese de istemese de, bu bilimsel bir vaka, çocuk ailede ne görüyorsa sonraki hayatında bilinçli veya bilinçsiz ailede gördüğünü uyguluyor. Dolayısıyla burada ebeveyn olarak iyi bir rol model olmaya gayret göstermenin çok önemli olduğu bir gerçek. Bunun yanı sıra ebeveynlerin yapabileceği farklı bir mesele ise ve güzel bir mesele ise aslında çok güzel kültürümüzü aktaran, benliğimizi aktaran, kimliğimizi aktaran birçok güzel filmin yapıldığını, birçok güzel belgeselin yapıldığını hep birlikte biliyoruz. Bu bağlamda bir etkinlik kapsamında evlatlarımızla birlikte bu faydalı filmleri, belgeselleri elbette izleyebiliriz. Burada evlatlarımızın hafızasında kalacak güzel bir etkinlik olacaktır. Zira birlikte yapılan işler her zaman hafızada kalır. Ben babamla, annemle şu filmi izlemiştim diye çocuklarımızın bunu söylediğini biliyoruz. Biz kendimize baktığımız zaman da bunu çok çok fazla söylediğimizi düşünüyorum. Annemle ben bunu yapmıştım, babamla ben bunu yapmıştım demelerini de sağlamamız gerekiyor. Bunu yapmıştımlardan bir tanesi de az önce ifade ettiğimiz gibi güzel filmler, eğitici filmler, eğitici belgeseller olabilir ki sadece sözel değil, okuyarak değil, görsel anlamda da bu aktarımı sağlarsak daha kalıcı olur diye düşünüyorum.